Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MrHayal. Bugün sizlerle birlikte yeni video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Joker hesabındayım. Arkadaşımın hesabındayım, fark ettiyseniz abi. Şu sol altta gördüğünüz gibi kırk tane kutumuz var abi. Bu kutulardan abi arkadaşımıza altın el belli alacağız. Tabi bunun sayesinde de belli birkaç tane abi kutumuzu açacağız yani. Yani elliden abi yetmişe kadar kutu açacağız. Bu da yaklaşık işte kırk tane falan bir şeyler ediyor. kırk tanesinin abi zaten on on beş tanesi zaten yok rozet, yoksa da şey nedir abi o? Ananı arvadını. Neyse abi şey almış, sıkıntı yok. Bir de taş abi yani. O, onlar fark etmiyor. Neyse abi biz kutulara odaklanacağız. Bakalım güzel bir şeyler çıkartmaya çalışacağım. Şöyle savaşları göstereyim size. kırkta kırk yedi abi. yedi tane savaşçısı yok yani çocuğun. Yeni gelen Squeak yok abi. Squeak mi artık? Bence Squeak daha mantıklı. Daha güzel okunuyor. Squeak. Sprout yok abi. Spike yok. Efsanevilerin dört tanesi yok yani. Leon, Crow, Amber ve Colonel Ruff var. Ruffs yok abi şeyde de. Kromatiklerden de. Yani totalde dört efsanevi, bir kromatik, iki tane de gizemli çıkarma şansımız var. Ee, oran oranlara bakalım abi. Ya en kötü bir şey çıkarmayı şey e, <laughs> konuşamadım. En kötü abi şeyi çıkarmayı planlıyorum yani. Nedir abi o? Neydi lan? <laughs> Aksesuar ya da yıldız gücü çıkarmayı planlıyorum. Çünkü aksesuar çıkma ihtimali yüzde iki yani bayağı yüksek. Efsanevi çok düşük oranı abi, tahmin ettiğim gibi. Gizemli de çok düşük ama oğlum bir dakika lan, kromatik çıkma ihtimali yok ama bize kutulardan kromatik çıkıyor. Allah Allah. Efsaneviyle aynı aynı mı acaba kromatiğin? E, onu niye buraya koymadılar ki anlamadım yani. Belki abi unutmuşlardır. Neyse abi biz kutularımıza doğru geçelim. Şöyle en son abi mega kutuları bırakalım bence. İlk başta büyük kutuları falan açalım. Baş çıktı abi. Neyse ilk başta şu taşları falan alalım bari. Ee, rozet abi. iki yüz taş. Yok, bu neymiş? Bunlardan abi buraya nereye versem Stu'ya verdim. Lan. Ne? Niye veremedim oğlum? Tamam verdim şimdi. Rozet abi. Genelde bunların çoğu da şeyde ha. Brawl Pass'te. Çünkü abi şey olduğu için. Nedir abi o? Ee, daha çok abi yeni şeylere falan odaklı olduğu için. Oy beş yüz. Bunu neye versem abi?
<laughs> Kolta vereyim mi? <laughs> Yıldız gücü full olanları vereyim. Daha mantıklı. bin I Q. <laughs> Dur abi buradan ee, neye vereyim lan? <laughs> Hiç. Neyse abi devam. Sudan devam edelim. Şu rozeti alalım abi. Rozet paketini de açalım. Max'in, Frank'in bir de Mortis'in şeyleri çıktı. Şuradan abi beş yüz diyor, yine açtım. Buradan neye versem neye versem Edgar'a verdim abi. beş yüz altında açtım. Şimdi abi birazdan kutuları göreceğiz. Bakalım kaç tane kutu olacak. E, taşı da aldım. Kardeşim hadi bit artık. Bit. Ha, tam bitti abi. Yani yirmi tane kutu açacağız abi. Demin ben bir tane büyük kutu açmıştım fark ettiyseniz. on on beş tane, on beş tane diyelim abi. Biz onu kısaltalım. on beş tane kutu açacağız. Başladım abi. Hadi oyun. Verirsin oğlum. Ben sana inanıyorum. Sen bunu yaparsın. Yaparsın oğlum. Yaparsın oğlum. Küçüklerden başlayalım ki abi ihtimalimiz falan alsın büyük kutulardan falan. Ee, ver oğlum. Yapma be oğlum. Ver. Abi. Bunlardan pek... Aha. Oy, yıldız gücümüzü çıkarttık abi. Penny'nin son patlatan yıldız gücünü çıkarttık en azından. Dediğim gibi abi yıldız gücü çıkma ihtimali yüksek. Yıldız gücü verecek. Ama abi ben savaşçı bekliyorum. Savaşçı ver. Lütfen oyun. Yapabilirsin bak, sana inanıyorum oyun. Oyun bak yapabilirsin. Bak inanıyorum oyun. üç üç tane mega kutu var abi. Şu büyük kutumuzu açalım abi. Aa, vermemişti, vermedi. Vermedi. Büyük kutu var diyor. Ha, bir tane daha mı büyük kutumuz varmış? Yo. Büyük kutum var abi. Ben mi görmedim? Ben körüm galiba abi. Neyse sıkıntı yok. Devam. Baş, başladım abi. elli birinci mega kutudan inşallah altı yazar. Let's go abi. Ah be oyun. Ver artık ver. Mega kutudan da vermezsen yani. Bismillahirrahmanirrahim. Yok vermedi. Taktik işe yaramadı. Taktik maktik yok, bam bam bam. Oy, taktik maktik yok, bam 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 kardeşim, işte budur be. İşte budur be kardeşim. yedi de yazma. Oy.
İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi.
Ne çıktı? Pu Allah belanı vermesin. Aksesuar çıktı abi. Penny'e çalışıyoruz bugün ya. Bir daha bir şey çıktı. Güzel. Rosa'ya falan aksesuar çıktı. Neyse abi. Aksesuar güzel şeylerin habercisidir dermişim. Hiç sıkıntı yok abi. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin senin.
Oğlum harbi diyorum bak bir şey var gibi gözüküyor ama vermiyor. He doğru tamam. Açtım abi mega kutumu. Oy altı yazdı abi. Ver artık savaşçımızı ver ya ver ya. Sen yaparsın. Pu Allah belanı vermiyor ya vermiyor ya. Bize inat mı yaptın oyun anlamıyorum ki ya. Şöyle abi altmış sekizinci mega kutumuzu da açtım. Yok vermedi. Ya bence abi güzel bir açılış oldu bence. Şöyle altın el bellemizi de alalım abi. Güzel bir şekilde geldi abi altın el belleden. Altın el bel. Belle ne? E ben bizi belledi ya. dört tane abi şeyi çıkardık. Bence güzel. Güzel abi. Hem de üç bin yirmide altın oldu yani. Gayet güzel bence. Neler çıkartmışız abi bakalım. Şurada Penny'nin bir tane aksesuarı geldi. Neymiş abi? Haşin çalılar gelmiş. Çalılardaki düşmanları artık görebilir diyelim. Ee, tuzak teli tüm mayınları patlatıyor diyor. Şeylerin mayınlarını falan patlatıyormuş abi bu da. Penny'nin abi Penny'ye yaradı. Bu açılım Penny'ye yaradı. Penny'nin hem aksesuarı çıktı abi hem de yıldız gücü çıktı yani. Bence bu Penny için güzel oldu. I think güzel oldu. Şuradan abi belimizi alalım. Böyle yükseltelim abi bir turda. Altın eli aldık abi. Bu arada aksesuarını da ben çıkarttım yani. <laughs> Haberiniz olsun gençler. Aksesuarını ben çıkarttım. Şöyle tek hesaplaşmada abi ilk maçımızı atalım. Altın el bellimizle. Evet gençler maçımıza geçtik. Altın el belle. Bel ile yani belle derken. Ha. Gel oğlum buraya. Oy. Oy. Tak. Ha, tam kaçmış tamam. Tabii oğlum altın elden de yani ben olsam ben de kaçarım. Jackie Chan gibi altın el. Pardon o, o neydi abi, başka bir şeydi o. Neydi lan unuttum. O altın altın yumruk ha, altın yumruk abi. Bunu almayacağım abi şimdilik. Tuzak kursam mı? Bak şöyle şöyle hain pusu yapalım abi. Şuradan gelen gelen biri olursa abi direkt şunu çakıdım. On, oy iki tane verdi bir de. Şuraya da bir tane çakalım abi. Aldım. Yok ederim ben bu arada bunu. Aa tek yemedi. Tek yemedi ya canım. Şimdi abi üstten biri almasın ya. İyi alamamış, iyi sıkıntı yok. Tamam abi sıkıntı yok. İnşallah birinci olabiliriz. İnşallah birinci olabiliriz diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Gelmelerini bekleyeceğim abi. Çalıda haşin pusma taktiğimizde altın el bellemizde. Uy gözlüğe bak. Gözlüğünü görüyorsunuz mu? Zengin gözlü lan bu. Biz zengin miyiz? Nasıl aldık lan biz bunu? Ha doğru. Arkadaşın hesabı. Arkadaş zengin. Tamam. <laughs> Arkadaş zengin değil bu. Arkadaşın hesabı zengin. Tamam. Abi I Q sonunda geldi. Oğlum biri gelir diyordum. Kimse gelmedi ya. Dedim biri gelir. Bunları almaya gelir diyordum. Ayıp. Dur abi belki. Yok ya. Aşağı hiç gelmezler.
Aa, değmedim. Neyse şunu alacağım abi. Nerede oğlum bu? Oy. Oha oha. Abi. Hayır ya. Ama yapacağım bir şey yok. Yapacağım bir şey yok abi. Adam bayağı yüklüydü. Sıra üçü aldık abi ama yirmi rütbedeyiz yani. Bir de yirmi bin kupadayız. Oy, yirmi kupa yirmi bin rütbe abi. Bence güzel bir maç oldu gençler. Altın Elbeyli de abi güzel bir şekilde denedik. Biraz pusmayla falan ama sıkıntı yok abi. Oğlum niye zenginlerin hepsinin <laughs> saçı beyaz oluyor ya? Neyse. Saçı beyaz oluyor ya. Genelde ben dikkat ediyorum abi. Beyaz gri falan oluyor. Neyse. Genelde yaşlılar olduğu için tamam, mantıklı. Ee, evet gençler, <laughs> kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çıkmadan önce de like atarsanız sevinirim. Kendinize bak- iyi bakın gençler. Hoşça kalın. Bay bay.